Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Eke boz perçem erkeğimizi uçuracağız. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. 2-3 gündür de uçuramıyoruz arkadaşlar, abiler. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, abiler, altına şu anda kuşlarımızı açtım. Kuşumuz da geziyor. Evet, geldi. Ay maşallah maşallah, aferin. İlk çalışmasını gayet başarılı bir şekilde yaptı. 3 gündür uçuramıyordum. Güzel taklayı çoğaltmış. Gezmesi de çok güzel. Ay maşallah, evet arkadaşlar, ikinci çalışmasını da gayet başarılı bir şekilde yaptı. Çok da güzel geziyor. Dinlenme biraz yaramış kuşumuza, takla çoğalmış. Ay maşallah, aferin. Evet, üçüncü çalışmasını da çok güzel yaptı arkadaşlar, abiler. Oyundan sonra da evi çok güzel terk ediyor.
Evet dedim mi? Şey.
Kime?
Kent.
Bana mı? Kent'e de ben arkaya dedim.
Bak bak Hüseyin. Çevir bir görsünler.
Maşallah.
Vay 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 vay, maşallah maşallah maşallah.
Maşallah çok güzel.
Aferin. Hüseyin. Hüseyin arkadaşlar, gerçekten Hüseyin kardeşimin çok güzel kuşları var.
Güzel abi maşallah. Emeğine sağlık.
Yakında çekime gideceğiz. Biraz sorunları var işten dolayı.
İnşallah abi.
Onları hallettikten sonra Hüseyin kardeşime çekime gideceğiz. Çok güzel kuşları var.
İnşallah.
Tarih var mı? Yakın bir zaman olur mu?
Bir haftaya kadar falan ya.
Tamam kardeşim. Maşallah. Aferin.
Aferin.
Dayı diyor. Ama diyecektim şu inşaatçılardan biraz odun ayarla bana diye. Bir de emekli olduğu aklıma geldi.
Haydi yaptı. Aferin.
Ortağım ne yapıyorsun?
Aferin be.
He. Maşallah maşallah. Caner'in oradayım ben.
Allah'ına kurban senin be. Allah'ına kurban. Arkadaşlar Bağkurcu Ali abim var.
Bozu kaldıracakmış. Oğuz falan da geliyor da.
Yakında ona da çekime gideceğiz. Güzel bir kuş oynatıyoruz.
He, Oğuz falan da geliyor. Kuş bayağı üstüne koymuş.
Ali abimiz, ona da gideceğiz inşallah.
İyi diyor Caner. Ben de geldim. Rahmetlik Zekeriya abi vardı. Aferin. Oğlum aferin. Aferin.
Aleykümselam.
İn, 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 hadi aferin. İn lan, in lan.
İndi indi. İndi Bekir abi.
Aferin.
Evet arkadaşlar, kuşumuz inişini de yaptı. Misafirlerim var. Borsacı Oğuz abim var. Bekir abim var. Şimdi eke bir kuş uçuracağız.
Merhaba arkadaşlar.
Kuşumuzu şöyle yakından çekeyim.
Gel Gökay gel.
Kabloyla geziyoruz elimizde. Şöyle kuşumuzu da yakından çekelim. Arkadaşlar, abiler, kuşumuz bayağı güzel çalıştı. İnişini de bu şekilde tamamladı. Bakın yerde de bayağı yorgun. Eke perçemli erkek. Videoyu burada sonlandırayım. Arkadaşlar, abiler, bizi izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bu şekilde videolarımız devamlı gelecek. Bizi takipte kalın. Çok güzel kuşlar başlattım. Çok güzel kuşlar oynatıyorum şu anda. Özellikle eke kuşlar oynatıyorum. Yakında da yarışmaya bırakabiliriz. Güzel kuşlarımız var. Şimdi uçuracağımız ekeyi videosunu çekmeye çalışacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler. Hoşça kalın.